Sayın Cumhurbaşkanımızın öncülüğünde Sağlık Bakanlığı Yatırımları Genel Müdürlüğü tarafından dokuz Temmuz iki bin on sekizde yapımına başlanan on artı iki yataklı Tuzlukcu Devlet Hastanesi vatandaşlarımıza kapılarını açmaya hazırlanıyor. Toplamda üç bin yüz elli metrekare kapalı alana yayılan altı hasta odası on artı iki yatak kapasitesi ile teknik altyapısı, tıbbi teknolojisi, seçkin branşlarda uzman sağlık profesyonelleri ile pek çok özellikli birimi bünyesinde bulunduran Tuzlukcu Devlet Hastanesi'nde aile hekimliği birimi, acil müdahale odası, aşı odası, jinekolojik muayene odası, emzirme odası, uzman aile polikliniği, sigara bıraktırma polikliniği, yüz on iki acil birimi, pansuman enjeksiyon odası, C P R uyandırma canlandırma odaları, bay bayan müşahede odaları, biyokimya, kardiyak, hemogram, tit içerikli basit tıbbi laboratuvar, röntgen birimi, diş röntgen birimi, hasta yataklı servisi birimi, S D L doğum odası, Kono bir obezite birimi, gebe eğitim sınıfı birimi, evde sağlık hizmetleri birimi, diş hekimliği birimi, diş çekim odası, protez odası bulunmaktadır. Ayrıca hastanemizde bulunan eğitim salonu ile de hem sağlık personelinin hizmet içi eğitim alabilmesi hem de ilçe halkının sağlık ile ilgili belli konularda bilinç-, bilinçlendirilmesi amaçlanmaktadır. Mimarisiyle hasta konforunun öne çıktığı hastanemizde hastaların birimler arasındaki dolaşımı en aza indirgenerek zamandan tasarruf etmeleri düşünülmektedir. Tuzlukcu Devlet Hastanesi, hayaller gerçek oluyor.